İlknur'un Tasarım Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün size böyle bir e, charm oluşturdum. Böyle çelenk şeklinde bakın. E, bununla anahtarlık yapabilirsiniz. E, şimdi önümüz yılbaşı, böyle ağaçlarınıza böyle sallandırabilirsiniz, asabilirsiniz. Efendim, daha büyüğünü, daha küçüğünü çalışabilirsiniz ve onunla işte belki kolye yapabilirsiniz, küpe olarak çalışabilirsiniz. Daha küçüğü mesela küpe çok güzel olur. Böyle arabalarınızda dikiz aynası süsü olabilir. Böyle hediyelik, e, yeni yılda çağrıştıracak bir şey, böyle bir süs tasarladım, çalıştım. Bunun yapılışını paylaşacağım şimdi sizinle. Şimdi bunu bunda ben ne e, kullandım? dört numara böyle bir, şöyle bakın yakından, benim böyle yıllar önceden kalmış böyle bir böyle fasetli bu. Kedi gözü denir bu böyle şey şekline, şu yanar döner gibi boncuğum var. Siz kristal kullanabilirsiniz, işte hani ipe dizili kristallerden de kullanabilirsiniz. Keza benim de şu kırmızılar bu ipe dizili Çin kristallerinden kullandım. İnci kullanabilirsiniz. Ee, ne bileyim kristal olabilir. Herhangi istediğiniz herhangi bir o boy, boyları da dört numara olmak zorunda değil. beş olur, üç olur, iki olur. Nasıl isterseniz öyle çalışabilirsiniz. Bunlardan kullandım. Şurada sadece şu şu uçlarında kullandım. Böyle bir sekiz numara, sıfır dokuz bu, sekiz değil, sıfır dokuz numara böyle bir, sizin mesela metal toplarınız vardır, onu kullanabilirsiniz. Böyle bir boncuk koydum. Böyle geliş güzel. O anda gelişti. Onları koydum. Elimde o vardı. Böyle şeyi için, şu fiyonklar için de bu, bu sefer bu beyazları kullanacağım. Buradaki süsler için de on bir sıfır böyle altın renkli e, boncuk kullandım. Bakayım bakayım bak başka ne var. E, sıfır üç milimlik misina kullandım. Bu kadar. Şimdilik bu kadar. Böyle bir şey. Şimdi ben buraları toparlayayım. Bu, iğneme misinamı geçireyim, geliyorum. Evet, misinama iğnemi geçirdim. Böyle kesmiyorum biliyorsunuz. Şöyle bir sap kadar iplik misina aldım. Öncelikle şöyle dört tane, şunları yana çekeyim. dört tane elime aldım. Şöyle aşağı indim. Şuradan bütün boncukların içinden bir kere daha geçiyorum. Şöyle.
Şöyle iki tanesinden daha geçiyorum. Bu şekildeyim. Şu makasımı çekeyim. Şimdi, şimdi artık üç tane alacağım. üç tane aldım. İpimin çıktığı, bakın. İpimin çıktığına ters yönden giriyorum. Ve iki boncuk ilerliyorum. Yine üç tane, üç tane aldım. Yine ipimin çıktı. İpim bir altta bir üstte kalıyor bakın. Şuraya başa geliyorum. Bakın üstte kaldı. Üstte ise altından, altta ise üstünden giriyorum. Yine üç tane aldım. Buradan böyle tersinden giriyorum. Girdikten sonra her seferinde şuraya bakın, ipim ortada kaldı. Buna ilerliyorum. Tepedekine ilerliyorum. Bunu böyle on altı tane olana kadar çalışıyorum, geliyorum. Evet, sonuncu sıramı yapıyorum. Bak. Şuraya gene geleyim. Şimdi bak. Şu ortadakiler, şunlar iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve şuradakiler de iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş olana kadar geldim. Şimdi bu noktada bu ikisini böyle birleştireceğim. Ne yapacağım şöyle? Şimdi bir tane gene yeşil aldım. Buradan çıktım. Bak buraya, buradan böyle buraya. Şöyle göstereyim bak şimdi bir tane. Bu bunu tamamlayacak. Bak görüyor musun? Şuraya giriyorum. Bak. Şimdi bir tane daha aldım. Bu da buradan gireceğim. Bunu tamamlayacak. Şöyle.
Böyle bunu tamamlamış oldum. Kapattım. Şimdi hemen şu yan duvara çıkıyorum. Şimdi burada e, kırmızılara da dahil edeceğiz işin içine. Şöyle kırmızılarımı da buraya alayım. Şimdi bir tane yeşil, bir tane kırmızı, bir tane yeşil. İlk etapta böyle alıyorum şunları. İpimin çıktığına şuradan ters istikametten giriyorum. Böyle oldum. Şimdi şuna yukarı çıkıyorum. İlk başta üç tane aldım. Şimdi hep iki iki alacağım. Şimdi buradan çıktım. Bak buradan böyle yine bunu oluşturacağım. Buradan önce kırmızı. Bunu ben bu tekniği hep anlattım size. Daha önceki videolarımda var. Bak önce kırmızı sonra yeşil. Niye önce kırmızı? Çünkü ipim burada. Buradan şimdi bu ikisine, şuna ve şuna giriyorum. Bak. Bunu böyle yaptım. Şimdi şu ikisini dörtleyeceğim. O yüzden bundan, bundan, önce kırmızıdan ve iki yeşilden ilerliyorum. Şöyle ilerliyorum. İpim bak aşağıda olduğu için önce yeşil, sonra kırmızı. Ondan sonra buradan ve buradan giriyorum. İpim bir seferinde aşağıda, bir seferinde yukarıda oluyor. Bak şimdi buradan yukarı çıkıyorum. Burada şimdi ipim yukarıda. O zaman hemen bu kırmızının yanına kırmızı gelecek. Önce kırmızı, sonra yeşil alıyorum. Ve bu iki yeşilden geçiyorum. Ve bunları dörtlüyorum. Ve şu ikiyi dörtlemek üzere bu üç taneden geçiyorum. Bu şekilde böyle bütün etrafını bu şekilde çalışıp geliyorum. Bak şimdi sona geliyorum. Şimdi burada son bağlantıyı beraber yapacağız. Sonuncu buradan bak bunu yaptım. Bunlar ikisi zaten var. Buradan bir tane aldım sonunda da. Çünkü niye? Başta üç tane almıştım. Bunun yanını oraya yerleştirmiştim. Bu şekilde de topluyorum. Şimdi buradan şu aşağı kısma, alt kısma geleceğim ama bu ipim burada Bitecek. Şöyle yapayım. Şöyle geleyim. Sonra bununla devam edeceğim. Çünkü bayağı azaldı. Şimdi bu bak şimdi şunlar var ya, bunlara böyle girerek birazcık topluyorum. Tamam mı? Bak. Şöyle alt kısmını toplayacağım. İpimizi bak kesmedik. Böyle istediğimiz kadar bak bağlı burada. Tekrardan şimdi kesip devam edeceğiz. Eğer beni ilk defa izliyorsan ipimi ben hemen kesmem. Şöyle bak iyice topladım. Buradan şimdi bunu iki e, misinayı birbirine düğümlüyorum ve sıkıştırarak bak şöyle topladım. Şöyle bir iki daha yürüyüp burada kestim. Şimdi burası böyle. Biraz gene ip alıyorum. Şimdi bu otuz milim mikronluk bir e, misina. Burası buraya geçmekte zorlanıyor. Ben bunu size aslında daha önce, yani böyle video aralarında söylüyorum. Bak şu pensenin düz yeri var ya, düz yerinde böyle bunu eziyorum. Eğer e, burada ezilmezse dişimle eziyorum ve buraya böyle kolaylıkla geçiriyorum. Dişinizle bak şu anda eziyorum. Aslında öbür pensem olsa o güzel eziyor. Onu yanıma almamışım maalesef. Bunu böyle dişinle ezince, tamam mı? Burası böyle yassılanıyor ve kolaylıkla misinama geç, şey iğneme geçiyor. Bak. Gördün mü? Geçirdim. Bunu da böylece söylemiş olayım. Hep söylüyorum gerçi böyle şeyleri de. Şimdi dişini biraz böyle çektim. Şimdi Evet. Şimdi bunu e, buradan yukarıya böyle işin şeyini de bozmadan şuradan gelelim. Gidişatını bozmadan kırmızılara kadar çıktım. Kırmızıları da şimdi böyle turluyorum. Başlangıç yerime kadar dönüp turlayacağım. Bu da burada. Şimdi bak şimdi şunu şuraya kadar gelelim. Bunu da biraz böyle çekiştiriyorum. Böyle sıkıştırdım. Şimdi e, şu şeylerini yapacağız. Kum boncuklarını yapacağız. Şuradan bir yerden çıktım şimdi kırmızıdan. Bakayım kaç boncuk? iki, dört, altı. altı boncuk alıyorum. üç, dört, beş, altı. Bak. altı boncuk aldım. Şimdi bak bu kırmızıdan çıktım. Buradan şöyle şuna iniyorum. Şu yana. Tamam mı? Şuradan geçtim. Buradan döndüm. İki kırmızı, bak bir, iki, iki kırmızı sonraya. Şurada biraz bunu toplayabilirim aslında. Şey, düğümleyebilirim. Şurada düğümleyeyim de. Hı. Oynamasın. Şimdi buradan böyle dönüyorum. Bak şuraya geliyorum. bir, iki kırmızı, üçüncü buradan böyle çıkıyorum. bir, iki kırmızı atlayıp şurada tutuyorum. Yine altı tane, iki, üç, dört, beş, altı. Bak altı tane aldım. Şuradan bak bir tane atlayıp diğerinden iniyorum.
Böyle. Bunu tekrar şuradan boşluktan geçiriyorum. iki, bir, iki, iki tane atlıyorum. Kırmızı. Bir, yine altı tane aldım. Şu, bu niye içeride çökük kalmış? Şuna girdim. Böyle bu şekilde dönüyorum, geliyorum. Döndüm, geldim. Bir, iki kırmızı. Bak. Şunu söylemeyi atladım sanki biraz önce. Şimdi buradan bunu girdim ya. Bir, iki kırmızının şu arasından çevreledik ya. Onun arasından gireceğim. Onu da söyleyeyim de. üç, dört, beş, altı. altı tane aldım. Şimdi bak şu, şu at, deminki bu atlıyorum, buna giriyorum. Bu şekilde. Şimdi bunları mesela büyüğünü yapabilirsiniz, küçüğünü yapabilirsiniz dedim ya. iki iki yaptığımız için mesela tek sayı çalışın. on altı yaptık, on dört yapın, on sekiz yapın gibi. Onu da söyleyeyim. Şimdi bak buradan bir, iki, şu, şu aradan boşluktan. Tamam mı? Şimdi bunu böyle çalışıyorum, geliyorum. Şimdi devam ediyorum. Sonuncuya geldim. Şöyle atladım ve buna girdim. Böyleyiz şimdi. Bu şimdi fiyonk kısmını yapalım. Şimdi şuradan bir girelim. Tekrar ön yüzüne. Şuradan bir düğümleyebiliriz. Yok düğümley ama vazgeçtim şu anda. Şuradan bir girelim. Girmedi. İpim şey misinamız kalın ya. Buna bir girelim. Orada deminki düğüm var sanırım. Tekrar şöyle öndeki kırmızılardan birine geleceğim.
Misina daha önce nereden geçtiyse oralardan geçiyorum. Hemen öyle atlamıyorum biliyorsunuz. Şimdi kırmızıya girdim. Şimdi bu noktada önce bir şundan bir tane aldım şimdi. İndim. Ve bu e, kristallerimden kaç tane almışım bakayım. üç, altı, sekiz tane almışım. sekiz tane aldım. Tekrar bu altın renkten ve kırmızının da içinden geçtim. Şimdi buraya geçtikten sonra yine bir tane daha şöyle azıcık göze gözükür irilerinden seçiyorum. Bir tane daha aldım. Bir sekiz tane daha alıyorum. Şimdi böyleyim. Buradan yine kırmızıdan da geçiyorum. Şimdi bunlar böyle oldu. Şimdi bu e, kısmı için bakalım kaç tane almışım. üç beş tane almışım. Böyle aldım. Aşağı ineceğim şimdi. Şimdi bunu da şöyle yaptım. Bak. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam mı? Buraya beş tane bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ve altıncıya. Şuradan bak. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıya giriyorum.
Böyle. Ve yine iki, dört, beş. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Burada da bir, iki, üç, dört, beş kalıyor. iki, dört, şöyle. Yani aralarda hep beşer tane kırmızı ve bir, bununla birlikte de altı oluyor. iki, dört, beş. Şimdi bu sefer önce bu altın renklimi alıyorum. Sonra beş taneyi alıyorum. dört, beş. Böyle aldım ve yine bu ortadaki kırmızıdan geçiyorum. Bu şekilde. Şimdi bu sap kısmını yapmak için ilerliyorum. Kırmızıdan ve şu yeşilden ilerledim. Ve şu tepedeki yeşile şöyle geldim. Burayı şimdi istersek kristalle, istersek işte kırmızıyla, istersek yeşille, istersek altın rengiyle. beş, altı, kaç tane almışım? üç, altı, dokuz. üç, altı, on tane alalım. Biraz daha büyük olsun. yedi, sekiz, dokuz, on. on alın, on beş alın. Size kalmış, orasına karışmıyorum dermişim. Şimdi bak buradan böyle tersinden yeşile giriyorum. Dur şimdi şöyle. Bunu da böyle oluşturuyorum. Tekrar bir tur daha bakayım geçebilecek miyim?
Burayı yapmadan önce şey halkama tutturabilirdim. Ama tutturmadım. Şöyle tekrar yeşilden geçeyim. Şimdi aralarda yürüyeceğim. Bitireceğim. Geçtim. Şuradan geçeyim. Şuradan da geçeyim. Şurada bir düğüm atayım. Tekrar buradan. Buradan aşağı ineyim. Burada da bitireyim. Bir tane daha, iki tane daha ilerlemiş oldum. Burada da kestim. Evet, şimdi ortalık biraz dağıldı. Şöyle. Bu beyazlı da güzel oldu. Bu da böyle daha bir koyu böyle şeydi. Şu aralarda böyle şeyler olan. Bu şekilde olmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım siz de çalışırsınız. Çalıştım. Çok güzel oldu. Şurada sorunum var, burada sorunum var vesaire diye bana yazabilirsiniz biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Ben yardıma, desteğe her zaman hazırım. Umarım keyifli video, bir video olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, videolarımı hype etmeyi unutmayın. Paylaşırsanız da süper olur. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, pozitif kalın. Hoşça kalın.